Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu cemaatle namaz kılmak ve imamet babı. Evet, cemaatle namaz kılmanınla ilgili önce hadis-i şerifler. Birinci hadisimiz evet, An Abdullah bin Ömer radıyallahu anhuma sellem kal Salatul cemaati afdalu min salatil fezzi bi 27 derece. Abdullah bin Ömer Allah ondan razı olsun diyor ki Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Cemaatle kılınan namaz tek başına kılınan namazdan 27 derece daha üstündür. Yine Ebu Hureyre'nin bir rivayeti vardır. O da diyor ki 27 derece dememiş, 25 cüz demiş. Yine başka rivayette, yani Buhari'den bir rivayette Ebu Said Hudri radıyallahu anh'dan diyor ki 27 derece. Hulasa-i kelam demek ki bir insan cemaatle namaz kılarsa, bir insan tek başına namaz kılarsa o cemaatle kılınan namaz tam 27 sefer o tek başına kılan namaza mukabildir. Fesubhanallah. Yani bir adam tek başına 27 sefer namaz kılacak. Sonra o cemaat kılan namazın sevabı ne yapabilir? Elde edebilir. Peki bu hadisten ne çıkarılıyor? Şu çıkarılıyor. Demek ki yani cemaattaki fazilet ve üstünlük yani 27 sefer daha nedir? Daha üstündür. Cemaat kılan namazın bu sayıya kadar katlanmasının hakiki sebebi mücerred akıl yürütmekle idrak edilmez. Fakat burada iki ana sebep vardır. Birincisi, yani insanlar bir araya geldiği zaman cemaate namaz kılmak için kaynaşmak, sevgi, muhabbet, birlik, beraberlik, ruhları bir, cesetleri ayrı. Bu birincisi. Yani orada birlik sağlanıyor. Cemaatteki maksat muhabbet, sevgi, kaynaşma, birlik. Cesetleri ayrı, ruhları bir. İkincisi nedir? İkincisi, yani isterse normal farz namazın cemaati olsun, ister cuma olsun, ister bayram namazları olsun, ister yani hacdaki Arafat olsun. Bütün bu cemaattaki yani gaye, evet birincisi buydu. İkincisi nedir? İkincisi de yeryüzünde Müslümanların ne kadar sıkıntıları varsa hangi ülkede, hangi yörede, hangi mahallede, hangi köyde, hangi kasabada Müslümanların sıkıntı varsa hep beraber o Müslümanların sıkıntısını gidermek içindir.
Öyleyse demek ki yani Allah'ın emrinde binlerce hikmet vardır. Birincisi kalplerin bir olması, cesetler ayrı. İkincisi de yani bir Müslüman veya Müslümanların sıkıntıları varsa o Müslümanların sıkıntıları hep beraber gidermek içindir. Efendimiz ne diyor? Hayrun nasi enfa'um nas. Yani insanların hayırlısidir. Hayırlısı kimdir? İnsanlara faydası olandır. Demek ki bütün cemaatlerden gaye. İkinci derece nedir? Müminlerin sıkıntıları gidermek içindir. Ve yine mesela bir adam evden çıkıyor, camiye gidiyor, cemaate gidiyor. Yani attığı her bir adım, gaye cemaate gitmek. Attığı her bir adım, peki ne yapıyor ona şimdi? Kişi güzelce abdest alırsa, mescide gitmek üzere yola çıktığında kendisini dışarı çıkaran namazdan başka bir gaye yoktur. Bundan dolayı atmış olduğu her bir adım karşılığında bir derece yükselir. Subhanallah. Bir günahı silinir ve ne diyor? Namazını kıldığı zaman, namaz kıldığı yerde durduğu sürece melekler onun için Allah'ım ona rahmet eyle, ona salat eyle ve melekler ona dua ederler. Sizden biri diğer namazı, yani bir namaz bir farzı kıldı. Diğer vakti beklediği zaman da sanki namazdaymış gibi Cenab-ı Hak ona sevap ve mükafat yazar. Bu birinci metot. İkincisi nedir? Cumhur ulema diyor ki, bundan anlaşılıyor ki cemaatla namaz kılmak da farzdır. Cumhur ulema. Ama diğer alimler diyorlar ki yani hayır, cemaatle namaz kılmak farz değildir, sünnettir. Çünkü cemaatle kılınan namazın tek başına kılınan namazdan daha üstün olması her iki namazın da üstünlükte müşterek olduğunu gösteriyor. Öyleyse cemaatle namaz kılmak farz olsaydı tek başına namaz kılan için hiçbir fazilet ve üstünlük söz konusu olmazdı. Ha, demek ki farz değil, sünnettir. Ama öyle bir sünnettir ki bazen bir sünnetin fazileti, evet, yani sevap itibariyle bir farzdan daha üstündür. Biraz evvel iki manayı ifade ettiğimiz gibi. Nedir? Birincisi müminlerin muhabbeti, kaynaşması, kalpleri bir olması, cesetleri ayrı. İkincisi yeryüzünde nerede bir Müslüman veya Müslümanların bir sıkıntılar varsa o cemaatla o müminlerin sıkıntıları gidermek için. Ondandır ki yani her ne kadar cemaatle namaz kılmak sünnetse ama bazen sünnet oluyor ki, bazı sünnet var ki o tek başına kılan farzdan sevap itibariyle daha üstündür. Öyleyse yani mümkün derece yani bütün gücümüzle cemaatla namaz kılmamız gerekir. Bu şekilde Cenab-ı Hak hadisleri okuyup anlayıp istifade etmek ve faydalı olmayı bizlere ve bütün ehl-i imana nasip ve müyesser eylesin inşallah. Evet, yine <clears throat> 23. sözden kısa bir cümle elhasıl diyor. Nefsi emmare tahrib ve şer cihetinde nihayetsiz cinayet işleyebilir. Nefsi emmare, nefsi emmare, nefsi levvame, nefsi mutmainne. Nefsi emmare. Mesela Yusuf aleyhisselam İnnen nefse le emmâretun bissu illa ma rahime rabbi. Nefsi emmare, peygamberler dahi nefsi emmareden Allah'a sığınmışlar. Yani nefsi emmare hiçbir zaman insana iyiliği telkin etmez. Daima kötülüğü. Eğer nefis itibariyle insan bir hayri istiyorsa binlerce şerri istiyor. Burada diyor ki nefsi emmare tahrip, yıkmak ve şer ve kötülük cihetinde sonsuz cinayet, sonsuz katiller, cinayetler, kırmalar, tahripler yapabilir. Fakat icat ve hayırda, fakat yani yıkmak değil, yapmakta ve hayırda ise iktidarı nedir? Pek azdır ve cüz'idir. Evet, bir haneyi bir günde harap eder. Bir insan bir günde bir binayı yerle bir eder. Ama 100 günde o binayı yapamaz. Yani bir anda bir mümin kardeşinin kalbini kırabilirsin. Ama ömür boyunca onun kalbini bir daha yani almak, bir daha onun kalbini hoş etmek çok zordur. Öyleyse kırıcı değil, öyleyse yıkıcı değil, tamirci ve yapıcı olmalıyız. Lakin eğer enaniyeti bıraksa, insanoğlu eğer şeytan ve nefs-i emmareyi bıraksa, hayrı ve vücudu tevfik ilahiden istese, Ya Rab, benim nefsim ve şeytan beni şerre sevk ediyor. Sen bana yardım eyle, beni hayra yönlendir, hayırlı işleri bana nasip eyle. Şer ve tahribattan ve nefse itimattan vazgeçse, bir mümin asla nefsine itimat etmemeli. Çünkü nefis şeytanın vekilidir, insanın düşmanıdır. Ona asla itimat edilmez. Eğer bir mümin iman cihetiyle bu şekilde o nefsten vazgeçse, o nefse asla itimat etmezse, istiğfar etse, o zaman Allah'ın tam has bir kulu olur. O vakit yubeddilullahu seyyiatihim hasenat. Allah onun bütün o günahlarını sevaplara, hasenata çevirir, sırrına mazhar olur. Ondaki nihayetsiz kabiliyet-i şer, insandaki nefsi emmare cihetiyle yani sonsuz şer yapabilecek bir kabiliyeti vardır. Nihayetsiz kabiliyeti hayra inkılap eder. Bu manada o zaman tövbe istiğfar ederse, itimat ederse Cenab-ı Hak o cüz'i hayır olan o külli şer, o cüz'i hayri, külli şerri külli hayre çevirir. Ahsen-i takvim kıymetini alır insan, alay iliğine çıkar. Evet, bir hayır, cüzi hayır yaparken binlerce şer, bu sefer binlerce şerri bu şekilde tövbe istiğfarla Cenab-ı Hak onun bütün günahları hasenata çevirir. İşte ey gafil insan. Evet, insan her an gafletle beraberdir. Gaflet küfrün kardeşidir. Gaflet birinci adımdır, ikinci adım küfürdür. Allah'ım hepimizi daima gafletten uyandır ve muhafaza eyle. İşte ey gafil insan, bak Cenab-ı Hakk'ın fazlına ve keremine, seyyiyeyi bir iken 1000 yazmak, haseneyi bir yazmak ve hiç yazmamak Allah'ın adaleti olduğu halde. Ama Allah ne yapıyor? Bir seyyiyeyi, bir günahı bir yazar, bir hasene, bir iyiliği 10, bazen 70, bazen 700, bazen 7000, bazen yani bazı anlar var ki Kadir Gecesi gibi, Cuma'nın bazı saatleri gibi onun mükafatı yani söylemek mümkün değildir. Hem şu nükteden anla ki o müthiş cehenneme girmek, yani cehennem tabir ediyoruz fakat aklı dünyayla, dünya aklıyla cehennemi tefekkür etmek, anlamak mümkün değildir. Ne diyor? O müthiş cehenneme girmek cezai ameldir. Yani hiçbir insan evet Allah'ın adaletiyle veyahut da Allah'ın gazabıyla cehenneme gitmez. Belki herkes kendi ameliyle cehenneme gider. İnsanın cehennemlik olması sebebi ise kendi dünyadaki amelidir. Allah'ım cehenneme sebep olacak bir amel bana ve hiçbir mümin kardeşime nasip eyleme. Cezai ameldir. Aynı adildir. Ha sen ettin, sen buldun. Etme, bulma. Fakat cennete gitmek ise Cenab-ı Hakk'ın ikramıdır, fazladır. Yani hiçbir insan ben salih amelimle cenneti kazandım demesin. Cennet Allah'tan bize bir ikramdır. Cehennem bizim kötü amelimizdir. Allah'ım kötü amelimden bizi arındır. Bizi gafletten, küfürden muhafaza eyle. Salih amelleri bize nasip eyle. Fazl-ı keremiyle bizi cennetine dahil eyle. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala aleyhi ve sellem. El Fatiha.